Arkadaşlar şu anda arkadaşlarla bowling'e gidiyoruz. Çok heyecanlı olacak, hadi yapalım. Arkadaşım attı. Arkadaşlar attı ve şu anda şöyle son durum. Arkadaşım gerçekten çok becerikli çıktı yani. Şöyle. Puan skoru böyle. Şimdi arkadaşım atıyor. Şöyle görünüyor skor. Atamadı. Aa! Şimdi Ali çekiyor.
YouTuber'ın sahibi Alya.
Ali.
Alya Gürkan.
Ali atıyor.
Alya Gürkan attı. Gidiyor.
Sorry.
Durdu dedi. Şimdi Ali atıyor. Yes. İki ka- bir. Çok iyi gidiyorsun Ada. <laughs> Ada düştü. Hiç düşüremedi arkadaşlar. Şu an tekrar atıyor arkadaşlar bağırdığı için. At hadi, at hadi. Şöyle skor. Of! Sadece iki tane kaldı. Arkadaşlar birazdan bo bowling'den çıkıp zıp zıba gideceğiz. Çok heyecanlı. Görüşürüz. Arkadaşlar az önceki az önceki iki tane kaldı. Kardeşim attı. üç yaşındaki kardeşim attı ya.
Kardeşim üç yaşında mıydı?
Oha, bakar Attığına bakın.
Oğlum yirmi dokuz olacak lan. Ay.
Tamam çekil.
Hadi be.
Yani atıyor. Sıra Idle'de. Biz ona Idle diyoruz. Ama gerçek ismi İdil. Bakar mısınız şöyle?
Allah.
<laughs> Arkadaşım geğirdi. Kendisi hayvan olduğu için. Bak şimdi sıra Ada'da. Aa, Ayaz'da. Pardon Ayaz. Bakın. İnanılmaz.
Ali attı. Ali. At. Son üç tane kaldı Alya'dan. Ali. Ali. Attı. Ve bir tane Alya'dan mü Alya'dan mükemmel bir atış. Mükemmel bir atış.
Sıra sende mi?
Ee, videonun devamı e, birazdan çekeceğim. Şu an arkadaşlar bowling oynadığımız için e, birazdan zıp zıpa gittiğimde e, çekeceğim. Ayaz çık ya. Bir sabret. Ya Allah'ım. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.